Merhaba, Chabad Hasidik düşüncesinin temel taşlarından biri olan Tanya'ya yapacağımız bu derinlemesine yolculuğa hoş geldiniz. Bugün Tanya'nın insan psikolojisine dair sunduğu o müthiş modeli, yani Benoni kavramını mercek altına alacağız. Bakalım bu kadim bilgelik bizim modern hayatlarımıza neler fısıldıyor. Hani bilirsiniz o hissi, bir yanınız doğru olanı yapmak için can atarken, diğer yanınız sizi tam tersi bir yöne çekiştirir. Sanki içinizde bir türlü bitmeyen bir halat çekme oyunu vardır. İşte bu içsel çatışma, Tanya'nın ele aldığı en temel meselenin tam da merkezinde yer alıyor. Tanya'da bunun için çok çarpıcı örnekler var. Düşünsenize, çaldığı paranın bir kısmıyla gidip hayır işleyen bir hırsız ya da tam duaya odaklanmaya çalışırken aklı bir anda o gün yapacağı işlere, ticari hesaplara kayan biri. Tanya'ya göre bunlar öyle basit kişilik kusurları falan değil. Tam tersine insan olmanın doğasında var olan kaçınılmaz bir gerilimin en net kanıtları. İşte bu içsel çekişme, öyle gelip geçici bir histen çok daha fazlası. Chabad düşüncesine göre bu, kelimenin tam anlamıyla bir savaş. İlk bölümümüzde bu, içimizdeki savaş. Bu mücadelenin kökleri aslında kozmik bir yere dayanıyor. Kabala'ya göre dünya ikiye ayrılır. İlahi olan, kutsal olan her şey ve bir de Sitra Ahra var, yani öteki taraf. Kutsallıktan kopuk, saf ben merkezciliğe dayalı olan her şey. İşte bu evrensel ayrım sadece dış dünyada değil, her birimizin ruhunun en derinliklerinde de bir savaş alanı yaratıyor. Ve şunu anlamak çok ama çok önemli. Yaşadığımız bu iç çatışma bir karakter zayıflığı falan değil. Hayır. Bu bizim varoluşumuzun yapısal bir gerçeği. İçimizde kişiliğimizin kontrolünü ele geçirmek için savaşan iki farklı ordu var. Ve biz bu savaşın tam ortasındayız. Bu bir hata değil, sistemin ta kendisi. Peki, içimizdeki bu savaşan ordular kim? İşte bu soru bizi ikinci bölümümüze getiriyor. İki ruh. Chabad düşüncesi diyor ki, insanın içinde tek bir güç yok. Hayır, birbiriyle sürekli savaşan iki farklı ruh var. Bir yanda bizi Tanrı'ya, yani anlama ve amaca yaklaştıran ilahi ruh, yani Nefeş Elokit. Diğer yandaysa tamamen ben merkezci, fiziksel hazlara ve anlık tatmine odaklanan hayvansal ruh, yani Nefeş Habehamit. Şimdi bu iki ruhun motivasyonlarına bir bakalım. Aradaki farkı anında göreceksiniz. İlahi ruh ne istiyor? Yaptığımız her şeyi, her düşünceyi, her sözü, her eylemi daha yüce bir amaca bağlamak. Peki ya hayvansal ruh? O tamamen içgüdüsel. Tek derdi haz ve maddi kazanç. Peki bu amansız savaş nerede oluyor? Savaş alanı tam olarak sizsiniz. Sizin bilinciniz, sizin seçimleriniz.
Peki, tamam, savaş alanı biziz ama kişiliğimizin tam olarak neresinde oluyor bu savaş? Hangi cephelerde savaşıyoruz? Üçüncü bölümde gelin bu savaşın haritasını bir çıkaralım. Tanya, kişiliğimizi aslında bir buzdağına benzetiyor. Ruhumuzun en derin özü var ya, o suyun altındaki o kocaman göremediğimiz kısım, yüzeye biraz daha yakın ama hala kontrol etmesi çok zor olan katmanlar da var. Akıl ve duygular. Yani bunlar genellikle doğuştan gelen mizacımızla, yetiştirilme tarzımızla falan şekilleniyor ve bunları öyle pat diye değiştirmek neredeyse imkansız.
Ama buzdağının suyun üstünde kalan, bizim görebildiğimiz ve şekil verebildiğimiz bir kısmı var, değil mi? İşte Tanya buna lavuşeyi hanefeş diyor, yani ruhun giysileri. Bunlar içimizdeki o derin, kontrolü zor güçlerin aksine bizim tamamen irademizle yönetebildiğimiz dışa vurumlarımız. İşte iki ruhun asıl ele geçirmek için savaştığı kale tam da burası.
Ve bu giysiler üç tane. Düşünce, konuşma ve eylem. Bakın bu fikir inanılmaz derecede özgürleştirici. Belki o an nasıl hissettiğimizi, içimizden ne geldiğini anında kontrol edemeyiz, doğru. Ama ne düşüneceğimizi, ağzımızdan ne çıkacağını ve en sonunda ne yapacağımızı biz seçebiliriz. İşte savaşın asıl ganimeti bu üç alanın kontrolü. Peki bu içsel savaşta kim nasıl bir performans sergiliyor? Buna göre Tanya üç temel insan tipi tanımlıyor. Dördüncü bölümümüz, üç tür insan. Bu tablo her şeyi çok net gösteriyor aslında. Bir uçta Tsadik var, o kim? İç savaşını kazanmış, hayvansal ruhunu tamamen ilahi amaca hizmet edecek şekilde dönüştürmüş kişi. Diğer uçta Raşa var, o da bu savaşta zaman zaman hayvansal ruhuna yenik düşüyor. Ama asıl ilginç olan ortadaki Benoni. Bakın onun iç dünyası sürekli bir savaş halinde, hayvansal ruhu dipdiri, çok güçlü. Ama dışarıdan eylemlerine baktığınızda ne görüyorsunuz? Tıpkı bir Tsadik gibi, her zaman ilahi olanla uyumlu. Bütün fark dışarıdan asla göremediğimiz o iç dünyada yaşanıyor. İşte bu, aradaki farkı mükemmel özetliyor. Tsadik, savaş alanında zaferini ilan etmiş, artık huzura ermiş bir komutan. Savaş bitmiş onun için. Benoni ise o, fırtınanın tam ortasında dimdik ayakta duran kişi. İçindeki o bütün kaosa rağmen, o kaosun düşüncelerine, sözlerine veya eylemlerine sızmasına asla ama asla izin vermeyen bir irade ustasıdır.
Şimdi diyeceksiniz ki madem Sadık bu kadar mükemmel, Tanya neden ona değil de sürekli mücadele eden Benoni'ye odaklanıyor? İşte bu soru bizi en önemli bölüme getiriyor. Benoni ideali.
Her şey Talmud'daki şu biraz kafa karıştırıcı alıntıyla başlıyor. Doğru ol, kötü olma ve bütün dünya sana doğru olduğunu söylese bile kendi gözünde kendini kötü biriymiş gibi gör. İlk bakışta bu neredeyse imkansız, hatta çelişkili bir standart gibi duruyor, değil mi?
Ve işte tam bu noktada Tanya'nın getirdiği devrimsel yorum devreye giriyor. Diyor ki, bu alıntı size ulaşılmaz bir saddik ol demiyor. Hayır, size ulaşılabilir bir Benoni ol diyor. Yani ne demek bu? İç mücadelende gardını asla indirme. Kendini zafer kazanmış, rahatlamış bir komutan gibi görme. Her an tetikte olması gereken, savaşın tam ortasındaki bir asker gibi ol.
Demek ki Benoni'nin asıl görevi bir mükemmellik hedefine ulaşmak değil, o hedefe giden yolda sebatla, kararlılıkla yürümek. Amaç mücadeleyi bitirmek değil, onu kucaklamak, onu yönetmek. Ve bu kontrolü nasıl sağlayacak? Tora çalışması gibi araçlarla beslenen o üç giysiyle düşünce, konuşma ve eylem. Her gün sadece bir adım daha ileri.
Ve işte bu yaklaşımın en can alıcı noktası da bu. Ulaşılabilir hedef, çatışmasız, kusursuz bir melek olmak değil. Bu, belki de sadece Tanrı'nın bir lütfuyla olur. Bizim görevimiz, bizim pratik hedefimiz, her gün yeniden başlayan bu savaşta bir usta haline gelmektir. Benoni'nin temsil ettiği şey tam da bu ustalık.
O zaman sizi bu son soruyla baş başa bırakayım. Ya kazanmak, içimizdeki savaşı tamamen bitirmek değilse? Ya asıl zafer, o savaşın içinde her gün ustalıkla ayakta kalabilmek ve doğru olanı yapabilmekse? İşte bu bakış açısı, kendi içsel mücadelelerimize yaklaşımımızı tamamen değiştirebilir. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?